Geldi.
Mahir komiserdi değil mi? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sizin müsaadeniz olmadan Mahir komiserimi de getirdim.
Estağfurullah, estağfurullah. Şeref verdiniz. Estağfurullah, olur mu öyle şey? Hoş geldiniz.
Size de Canfeza'nın konumunu Mahir komiserim göndermiş meğer.
Aa, öyle mi? Komiserim, madem siz buldunuzsa niye getirmediniz?
Anonstan haberini geçtiler. Yani bilgim vardı. Eşkali elimdeydi. Benzinlikte beklerken gördüm. Kaçırıldığından haberim vardı. Yalnız görünce kaçmış olabileceğini düşündüm. Eğer polis olduğumu söyleseydim ürkebilirdi. Ben de sizi aradım.
Aa, iyi yapmışsınız.
Mahir Bey, Mahir Bey, size gerçekten çok teşekkür ederiz. Bu iyiliğiniz karşılığında nikah şahidimiz olmanızı size teklif etsem, hadsizlik etmiş olur muyum? Komiserim.
Memnuniyetle.
Mükemmel.
Raşit müdürüm de şahitti. Alalım komiserim sizi, buyurun.
Hayır hayır tabii ki.
Evlenmek için belediyemize yaptığınız müracaatı inceledik ve evlenmenizde herhangi bir engel olmadığını gördük. Bugün burada şahitler ve davetliler huzurunda sizlere bir kez daha sormak istiyorum. Canfeza Kilimci, hiçbir baskı altında kalmadan Selim Allame'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Gitti. Canfeza gitti.
Ulan gerizekalı. Aç şu telefonu aç.
Ne var lan ne?
Keyfimden aramadım. Haberlerim var acil.
Ne var? Ne oldu?
Düğünden mal kaçırma planınız çöp. Öğrenmişler oğlum her şeyi. Yola komple çevirme koymuşlar. O kamyon asla gidemeyecek. Operasyon çekecekler.
Nasıl? Nasıl öğrenmişler lan?
Dur lan dur, daha bitmedi. Kürşat'ın kızını kim kaçırmış biliyor musun?
Kim?
Mahir komiser.
Oğlum saçma sapan konuşma ya. Adam burada içeride. Canfeza'nın nikah şahidi hem de.
Ne güzel kafalarmış ya.
Oğlum ne alakası var? Mahir Feza'yı niye kaçırmış? Ne derdi var kızla?
Lan kızla değil lan babasıyla.
Babasıyla mı?
Aynen babasıyla. Yıl 2003. Denizli Emniyet Müdürü karısının ve çocuğunun göz önünde suikaste uğrar. Hatırlarsın sen. Olayın faili olduğuna göre.
Mehmet Müdür ne alaka?
Mahir Yılmaz, Mehmet Yılmaz'ın oğlu. Buraya defterinizi dürmeye gelmiş. Oğlum bitirecek sizi.
Ne?
Benden bu kadar. Kürşat Bey'e haber uçur, sakın pusuya düşmeyin.
Mehmet Müdür'ün ailesi geri döndü. Bizim için geri döndü.
Şunu kafana yaz. Evleneceğim ben seninle. Ne zaman ihtiyacın olursa beni ara. İki elim kanda da olsa gelirim. Yemin ederim. Urfalı sözü.
Gördüğün ay ve yıldız senin nasibindir. Elindeki kansa babanın günahıdır.
Sizin müsaadeniz olmadan Mahir komiserimi de getirdim. Size de Canfeza'nın konumunu Mahir komiserim göndermiş meğer.
5 kilometre sonra kavşakta kamyon bize katılacak.
İyi, ilk önce limana gideceğiz o zaman.
Hayır, biz İstanbul'a evimize gideceğiz. Koca düğün konvoyuyla limana girmeyi düşünmüyorsun herhalde. Sefer Usta teslimat halledecek.
Anladım, anladım.
Ne kamyonu bize katılacak?
Çeyiz.
Çeyiz kamyonu neden limana gidiyor?
Ah kıymetlim, ah. Sen o tatlı beynini bunlarla yorma. Keyfine bak. Yolu izle, ağaçları izle.
Siz ne yapıyorsunuz?
Kamyon falan yok ortada.
Evet. Ama şehirden çıkmadan almak zorundalar. Başka türlü çıkaramazlar o kamyonu.
Ne yapıyor bunlara? Niye ayrılıyorlar?
Anlamadım ki. Biz konvoyu takip edeceğiz. Ya ne yapıyorsun? Kamyon yok ortada.
Bütün birimlerin dikkatine. Mahir Yılmaz konuşuyor. Biz arabayı takip ediyoruz. Siz konvoyun peşinde kalın. Kamyonlara katılınca da çevirin.
Anlaşıldı komiserim. Bana bak. Biz de konvoyu takip edeceğiz, anladın mı?
Olmaz. Kürşat bu arabada.
Kürşat mı kızı mı? İşinle duygularını birbirine karıştırıyorsun ha. Takip etmemiz gereken bu araç değil. Anlamadın mı?